Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz avukat arabulucu Faruk Koçak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba Nesrin Hanım. Bizi konuk ettiğiniz için öncelikle çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Ben arabulucu avukat Faruk Koçak. 2017 Kocaeli Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Yasal stajımı yaptıktan sonra bir yıl bağlı çalıştım. Daha sonra 2019 yılında Zengin Al Koçak Hukuk Bürosu olarak kendi ofisimi açtım ve halen burada hizmet vermekteyiz. Ofisimizde daha çok ceza hukuku, ticaret hukuku ve gayrimenkul hukuku alanlarında çalışmalar sürdürmekteyiz. Ben daha çok işin gayrimenkul hukuku ve ticaret hukuku ile ilgileniyorum. Bugün de yine gayrimenkul hukuku kapsamında çok önemli bir başlık olan tapu iptal ve tescil davalarından naçizane bahsetmeye çalışacağım sizlere.
Estağfurullah.
Bu konuyla ilgili vatandaşların taşınmaz satın alırken nelere dikkat etmesi noktasında açıklamalarda bulunmaya çalışacağım. Bu şekilde.
Harikasınız.
Teşekkürler.
Peki genel olarak tapu iptal ve tescil davası nedir? Bir giriş yapabilir miyiz?
Şöyle aslında tapu iptal tescil davasını hemen girmeden önce birkaç kavramdan bahsetmek gerekir.
Tabii.
Konunun daha iyi açıklanması adına. Tapu dediğimiz mesele bir taşınmazın kimseye ait olduğunu gösteren resmi belgedir aslında. Yine tapu kütüğünden de bahsetmek gerekecektir. Medeni kanun gereğince tutulan resmi defterdeki her bir sayfaya biz tapu kütüğü diyoruz. Burada aslında taşınmazın nüfus cüzdanı gibidir tapu kütüğü. Tapunun tüm bilgileri, beyanlar, şerhler, tesciller o tapu kütüğünde işlenmektedir. Biz de bir taşınmaz satın alırken Nesrin Hanım oraya bakarak alırız. Üstünde bir haciz var mı ya da başka şekilde beyan var mı, şerh var mı? O tapu kütüğündeki bilgilere bakarak taşınmazı satın alırız. Biz aslında taşınmazın bir kişinin mülkiyetine geçmesi Medeni Kanun'un 704. maddesinde tescille olabileceği kanun kural bu şekildedir. Tescille olabileceği söyler. Ancak istisnai durumlar vardır Nesrin Hanım. Yani nedir bunlar? Kazandırıcı zaman aşımı, işgal, miras hukukundan kaynaklanan durumlar, mahkeme kararlarından dolayı durumlardan dolayı da istisnai durumlarda da taşınmaz bizim mülkiyetimize geçebilir. Yani tapu iptal ve tescil davasından bahsederken esas olarak biz daha çok tescil olarak, yani kanunun öngördüğü tescil olarak geçmesi halinde, haksız bir şekilde geçmesi halinde ne gibi bir dava açabileceğimizden bahsedeceğiz. Burada karşımıza yolsuz tescil meselesi karşımıza çıkmaktadır. Nedir bu yolsuz tescil? Gerçek hak durumunu göstermeyen, usulen veya esasen bir hata olması sonucu her nasıl olduysa sizin hakkınız olduğunuz düşündüğünüz bir taşınmazın başkası adına tescil edilmesi durumunda yolsuz tescil kavramıyla karşı karşıya kalıyoruz. Yolsuz tescil olması durumunda bizler tapu iptal tescil davası açarak hakkımızı karşı tarafa ileri sürerek tapunun karşı tarafın üstünden iptal edilmesiyle bize dönmesi için tescil davası açabiliyoruz. Geniş manada tabii tapu tescil davasını şöyle özetlemekte fayda var. Gerçek hak durumunu göstermemesi durumunda biz tapu iptal tescil davası açarak vatandaşlarımıza bu konuda yardımcı olabiliyoruz.
Çok güzel.
Bu tür davalar hangi nedenlerden kaynaklanmaktadır acaba?
Şöyle, burada aslında kanun tek tek saymış değil tapu iptal tescil davası nedenlerini. Birden fazla nedeni var ama bunlar daha çok mahkeme kararlarıyla, içtihatlarla ortaya konulmuş nedenler. Ama biz pratikte çok fazla 3-4 tane nedenden bahsedeceğim. Bu nedenlerden kaynaklı olarak tapu iptal ve tescil davalarıyla karşılaşabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi muris muvazası, bir tanesi vekalet ilişkisinin kötüye kullanılması nedeninden dayalı. Yine bir tanesi inanç sözleşmesine dayalı olarak tapu iptal tescil davası. Tabii bunlar çok böyle teorik olarak akılda kalmayabilir. Biraz aşmak gerekirse muris muvazasından bahsetmek gerekir. Örneğin sizin bir miras bırakanınız var. İki kardeşsiniz ve bir kardeşin babasıyla ya da annesiyle arası bozuldu ve miras bırakan kişi diğer çocuğuna bir taşınmaz gitmesin, miras kalmasın diye gerçek olmayan bir satışı göstererek, biz buna muvazaa diyoruz. Gerçek bir satış olmadan taşınmazı sadece bir tane mirasçına bırakması durumunda bir muvazaa, danışıklı durum söz konusu olduğu için bir muvazaa söz konusu olur. Miras bırakan vefat ettikten sonra burada zaman aşımı çok önemli olmaksızın hakkını alamayan mirasçı tapu iptal tescil davası muris muvazasına dayalı olarak bu davayı açarak hakkına kavuşabilecektir. Yine bir vekalet ilişkisinin kötüye kullanılmasından bahsettik. Bu daha çok açıkçası şöyle, yani örneklemek gerekirse açık olması, yani anlaşılır olması adına. Yurt dışında yaşıyorsunuz ve Türkiye'de sizin taşınmazlarınız var. Burada bir kişiye, sizin güvendiğiniz bir kişiye vekalet veriyorsunuz taşınmazınızın işlemleri yapılması, satılması için. Ancak vekalet verdiğiniz kişi taşınmazı sizin talimatlarınıza aykırı bir şekilde daha az bedelle satması ya da aldığı bedeli size ödememesi durumda vekalet ilişkisini kötüye kullanmış olacaktır. Dolayısıyla siz bunu öğrendikten sonra taşınmaz her ne kadar satılsa dahi, sizin elinizden çıkmış olsa dahi vekalet ilişkisini kötüye kullanmasını nedenine dayanarak tapu iptal ve tescil davası açabilirsiniz. Yine bir tane örnek vermiştik. Çok fazla neden var ama inanç sözleşmesinden de bahsetmek gerekiyor. Yine çok pratikte karşılaştığımız tapu iptal tescil davası nedenlerinden bir tanesidir. İnanç sözleşmesi açıkçası yine örnek vermek gerekirse siz bir arkadaşınızla bir taşınmaz satın aldınız. Ancak bu taşınmaz arsa tapulu bir taşınmaz ve idari olarak sadece bir kişi üzerine kaydedilebilecek bir taşınmaz. Ancak iki ortaklığı aldınız. Ancak tapuda bir kişi görünecek. Siz kendi aranızda adi yazılı bir inanç sözleşmesi yaparak evet burası bir kişi üzerine kayıtlı olacak ama yarın öbür gün satılması durumunda ya da herhangi bir tasarruf durumunda ikimizin olduğu belli olsun diye bir sözleşme yaptınız. Ancak zaman içerisinde bu arkadaşınızla aranız bozuldu.
Taşınmaz resmi olarak da arkadaşınızın üzerine ve orayı satıp herhangi bir bedel ödemeyeceğini size söyledi ya da o şekilde duydunuz. Siz o inanç sözleşmesini de ortaya koyarak ya tapu iptal tescil davası açabilirsiniz ya oradaki hakkınızı mahkeme kararıyla tespit edebilirsiniz ya da bu taşınmazın maddi anlamda ne kadar olduğu tespit edilir ve siz o maddi tespit edilen miktarı o arkadaşınıza karşı mahkeme eliyle kazanmış olursunuz. Bu nedene dayalı olarak da tapu iptal tescil davası açılabilecektir Nesrin Hanım.
Evet, bu dava kimlere karşı açılır?
Nesrin Hanım, bu dava aslında daha önce de belirttiğim gibi taşınmaz Medeni Kanun 704'e göre tescilli geçtiği için orada malik görünen kim varsa haksız bir şekilde bu taşınmazı iktisap ettiğini düşündüğünüz kim varsa ona karşı açılacaktır. Ancak bazı somut durumlarda, örneğin az önce vekalet ilişkisinin kötüye kullanılmasından bahsetmiştim. Öyle bir durumda maliye karşı tapu iptal tescil davası açabileceğiniz gibi vekalet ilişkisini kötüye kullanan ve şahsi sorumlu olan kişiye vekil edene karşı da bu davayı açabilirsiniz. Tabii bu davalar her bir dava kendi somut gerçekliği içerisinde araştırılması, ona göre özel çözümler üretilmesi gereken davalardır. O noktada da husumet yöneltme, yani davalı olacak kişilerin somut olaya göre analiz edilip husumet yöneltilmesi gerekir.
Evet. Peki biz taşınmaz satın alırken bu tür davalarla karşılaşmamak için nelere dikkat etmeliyiz?
Şöyle, aslında bu bahsettiğimiz şeyler duyulduğu zaman aslında taşınmaz satın almak biraz insanlara riskli ve evet tereddüte düşürebilecek bir noktada ama burada hukukumuz iyi niyetli, dürüst davranan kişileri her zaman korumuştur.
Riskli, böyle biraz korkutuyor.
Şimdi Medeni Kanun madde 2'de dürüstlük kuralını düzenlemiş. Yine iyi niyet kuralını madde 3'te düzenlenmiş Medeni Kanun'da. Siz bütün hukuki ilişkilerinizi aslında bu iki kural çerçevesinde sağlamakla yükümlüsünüz. Siz bunlara uygun hareket ettiğinizde bu sefer taşınmaz özelinde söyleyeyim. Medeni Kanun'un 1023. maddesi tapu kütüğünün açık olması ilkesi ve iyi niyetle siz bu tapu kütüğüne baktınız, herhangi bir sıkıntı yok. Bedelini ödediniz, taşınmazı satın aldınız. Dolayısıyla iyi niyetli bir şekilde davrandınız. Dava açılsa bile artık o taşınmaz sizden alınamayacaktır. Şimdi örnek vermek gerekirse modern dünyada en çok olan durum şudur. İnternetten bir taşınmaz buldunuz, gittiniz, beğendiniz, taşınmazın bedelini verdiniz. Ama gel zaman git zaman bir zaman sonra bir tapu iptal tescil davası açıldı bu taşınmazla ilgili ama siz iyi niyetli dediğim gibi davrandınız.
Maalesef bir dolandırıcılık olayı. Maalesef.
Taşınmaz kütüğünden bahsettik. Kütüğe baktınız, şerh yok, beyan yok, tertemiz bir taşınmaz. Siz de iyi niyetli olarak bedelini ödediniz ve bu taşınmazı edindiniz. Dolayısıyla dava açılsa bile iyi niyetiniz her zaman korunur ve bu taşınmaz hiçbir şekilde sizin elinizden alınmayacaktır.
Hı hı. Bu konuda eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şöyle aslında yani Yurttaşların şunu dikkat etmesi lazım. Gerçek hak durumunu yansıtmayan, kendilerine ait oldukları düşündüğü bir taşınmazın her ne sebeple olursa olsun, her ne nedenle olursa olsun başkası adına tescil edildiğini düşünüyorlarsa kesinlikle hak arama özgürlüğü kapsamında dava açmalarını öneriyorum. Ancak bu tür davalar hem uzmanlık gerektiren hem profesyonel yaklaşmayı gerektiren sonuçları itibariyle çok önemli maddi kazanımlar ya da kayıplara yol açabilecek davalardır. Kesinlikle hukuki uzmanlaşmış bu konularda avukatlarla çalışmalarını öneririm. Kısa bir süre önce bir anekdot anlatmak istiyorum. Kısa bir süre önce bir vatandaşımız arzu halciye bir tapu iptal tescil davası dilekçesi yazmış.
Tabii. Hı hı.
Davası reddedildikten sonra karşı tarafın avukatına çok yüksek bir vekalet ücreti ödemek zorunda kalmıştır. Dolayısıyla bu tür davalarda işi ehline bırakmak her zaman vatandaşların lehine olacaktır.
Kesinlikle.
Bunu önemli bir uyarı olarak söylemek isterim.
Kesinlikle sağlam bir şekilde yola çıkmak lazım.
Kesinlikle, evet.
Faruk Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna geldik.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Dediğim gibi yani hukuki ilişkilerinizde iyi niyet ve dürüstlüğe uyduğunuz sürece hiçbir şekilde sizin edindiğiniz bir taşınmazın ya da bir maddi kaynağın elinizden alması söz konusu olamayacaktır. Ben vatandaşların bu noktada yapılacağı çoğu hukuki ilişkilerinde hepsinde iyi niyetli ve dürüst davranmalarını tavsiye ediyorum.
Harika bir mesajdı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar.
Rica ederim. Teşekkürler. Sağ olun. İyi günler dilerim. Teşekkürler.
Çok mersi.
Sağ olun.
Bugünkü konuğumuz avukat arabulucu Faruk Koçak idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.